Eski bunları da al, eski eski. Sütçü eski bunları da al. Bunları da al bunları. Bak dediğim gibi bak dağıtıyorlar. Poşetleri dağıtıyorlar bak. E yoksa on numara beş yıldız. Oyuncak diye dağıtıyorlar. Oldu mu? Dağıtıyorlar. Dağıtıyorlar oyuncak niyetine. Sütçü eskicileri dolaşıyor burada. Olay bu. Sütçü eskici dolaşıyor.
Sinan geldi.
İyi tamam, bakıyorum kargoya.
Dört parça şey getirdi.
İyi bakıyorum.
dokuz yüz kırk lira tuttu.
İyi tamam.
dört yüz kırk lirasını verdim. beş yüz lira borcum kaldı.
Tamam.